Yemekler süperdi. Sırada ne var? Hadi bakalım.
Hadi gidip oyun oynayalım.
Hadi.
Durun durun. Daha yeni yediniz ama olmaz. Öyle yer yemez koşup oynamak olur mu hiç lütfen? Biraz daha durun.
Biz pikniğe oyun oynamak için geldik. Oyun oynamazsak eğer çok sıkılırız.
Hadi ama oturduğunuz yerde de oynarsınız.
Mesela isim şehir oynayın.
Evet.
Ama çok sıkıcı. Herkes sürekli onu oynayıp duruyor. Şişe çevirmece oynayalım bence. Çok eğlenceli.
Yaşasın!
Oley!
İyi fikir.
Peki, tamam. Hadi başlayalım bir an önce.
Tamam, tamam. Hadi. Vay Pari!
Pari doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Tanrım. Ya bu oyun yüzünden Pari söylememesi gereken bir şey söylerse? Aa, Pari? Çocuklar doğruluğu seçmez canım. Cesareti seçer.
Pari, çocuklar cesareti seçer çünkü cesurdurlar.
Peki, tamam.
Peki Mişti. Hadi bakalım Pari ne yapsın?
Pari 3 tur dönmen lazım.
Yediklerini hazmeder değil mi?
Hayır. Ama daha yeni yedi.
<laughs>
Hayır, koşacağım.
Pekala, sırada kim var acaba? Bakalım kimmiş? İşan! Söyle bakalım, doğruluk mu cesaret mi? Hadi.
Doğruluk.
Doğruluk ha? Dürüstlükten hoşlanıyoruz, öyle değil mi? Tamam. Sorunu soracağım, tamam. Hayatında biri var mı? Biriyle misin yani? Deliler gibi sevdiğin biriyle.
Evet. Sevdiğim biri var. Hem de çok sevdiğim biri.
Harika değil mi? <laughs> Bu oyun sayesinde en azından hayatında biri olduğunu öğrenmiş olduk. Yoksa hayatta bilemezdik. Kimmiş o? Tanışmam lazım.
Pekala, sıradakine geçiyorum o zaman.
Tamam.
Molly, sıra sende. Hadi söyle bakalım, ne seçeceksin? Doğruluk mu, cesaret mi?
Cesaret.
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 Hı.
Tamam o zaman. 10 defa çömelip kalk.
Çömeleyim mi?
Hayır hayır hayır, kurbağa gibi zıpla.
<laughs> Kurban mı?
Olmaz öyle okul cezası verir gibi. Durun durun, daha iyi bir şey buldum. Bir düşüneyim. Pekala buldum. Molly en sevdiği kişi kimse onu öpecek, tamam mı?
Kunal iyi de hiç olur mu öyle şey? Çocuklar burada.
Ne oldu yani, ne var ki bunda anlamıyorum.
Başka bir şey iste.
Madem cesareti seçtin, cesur ol.
Ne yapacağım? Nasıl sıyrılacağım bu işten?
Hadi çabuk çabuk.
Yaşasın!
Yaşasın.
Molly, bu şikeye girer. Beni öpmen gerekiyordu.
Kararı bana bıraktın ama benim kararım da bu. <laughs> Hayır.
Hilebaz seni, buraya gel.
Kunal dur. <laughs>
<laughs> Hile yaptın.
Ne? Hayır.
<laughs> Demek bizim çocuğumuz olunca onu benden daha çok seveceksin. Hı?
Artık çok sıkıldım. Hadi kriket oynayalım.
İşan. Ne yapıyorsun?
Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım fare arkasını dönse. <laughs>
İşan neden Molly'e o şekilde bakıyor?
Ah, kriket oynarken bugün çok eğlendim. Ne güzel bir oyun. Bir sürü atış yaptım. Kendimi ödüllendireceğim bugün. Her şey harikaydı.
Çocuklar da oynuyordu.
Ne olmuş ki? Kızlar her gün oynuyor. Ben ilk defa oynadım. İyi tamam, istediğiniz kadar gülün bana. Umrumda bile değil. Bugün çok güzel bir gündü. Bugün herkes çok mutluydu. Biz çok mutluyduk. Çocuklar çok mutluydu.
Çok haklısın anne. Bugün cidden çok eğlendik. Daha çok piknik yapmalıyız bence. Hem işten uzaklaşmış oluyoruz hem de birlikte vakit geçiriyoruz.
Kunal? Sence de öyle değil mi? Ne dersin? <laughs> Pikniğe gidelim diyen sendin değil mi? Eğlendin mi peki bugün? Nasıl geçti?
Çok eğlendim, evet. Aile pikniği değildi ama. İşan Khanna da bizimleydi. O ailemizden biri değil.
Aa, her neyse ben çok eğlendim. Çok mutluyum. Gerçekten.
İşan Khanna oldukça zeki, yakışıklı, hali vakti yerinde. Neden tekrar evlenmiyor ki? Neden bir yuva kurmuyor? Niye şaşırdınız bu kadar anlamıyorum. Daha önce evliymiş işte, iki çocuğu var biliyorum. Piknikte kendi ağzıyla söyledi ya. Çok sevdiği biri varmış, öyle değil mi? Evlenmekte ne var şimdi? İki tane kızı var. Hem bir erkek için tek başına iki kız çocuğu yetiştirmek kolay değil. Bence İşan evlenmeyi ciddi ciddi düşünmeli. Öyle değil mi Molly? Bu konuda senin fikrini merak ediyorum.
Kunal, İşan Khanna'yı çok iyi tanımıyoruz. O evlenmeli mi yoksa evlenmemeli mi ben nereden bileyim ki? Yani gidip bunu İşan Khanna'ya sormamız lazım.
Doğru, evet, ben ona sorayım. Bu arada bu kadar ufak bir şey için ne diye gerildin ki?
Ama gerildiğim falan yok. Sanırım çok yorulmuşum bugün. Yarın bir sürü ameliyatım var. Ben gidip uyusam iyi olacak. Size iyi geceler olur mu? İyi geceler.
İyi geceler kızım.
İyi geceler yavrum.
Demin gayet iyiydi. Ben anlamıyorum gerçekten. Niye böyle bozuldu ki?
Hadi bakalım, uyku vakti.
İyi geceler. Pari babam gitti. Hadi çabuk çıkart telefonu.
Bak, büyük annem nasıl kulağını çekmiş.
Sessiz ol, yoksa babam duyup gelir.
İyi geceler deyip beni yolladınız tabii. Şimdi burada eğleniyorsunuz. Bu hiç olmadı. Ben de eğlenmek istiyorum. Fotoğraflara bakacağım.
<laughs> Bak bu çok güzel. Bak büyükanne, nine, Molly teyze, babam, sen, Mişti. Kocaman bir aileyiz.
Hı hı. Kocaman bir aile.
Herkesi seviyorum. Harika bir aileyiz. Bugün hayatımın en güzel günüydü. Molly teyze, büyükanne, nine, herkes çok iyiydi.
Hadi bakalım. Artık yatağa. Hadi. Kapatın gözlerinizi.
Büyükanne, nine, Molly teyze, babam, sen, ben, Mişti. Kocaman bir aile olduk. Harika bir aileyiz. Bugün hayatımın en güzel günüydü.
Baba,
Ne oldu Mişti? Uykun mu kaçtı? Gözlerin mi acıyor? Bir şey mi istedin?
eğer canını sıkan bir şey varsa içine atma baba. Yoksa daha da büyür. Paylaşırsan azalır ama. Üzgünüm baba.
Ne paylaşabilirim ki kızım?
Pari'nin ailemizle ilgili söylediklerine mi üzüldün? Benim babam sensin. Ve her zaman da öyle olacaksın. Benim için senden önemlisi yok baba.
Benim küçük meleğim. Ne zaman bu kadar büyüdün? Mişti. Sen benim için çok önemlisin. Biliyorum Mişti. Beni baban yerine koyuyorsun. Ama senin gerçek baban Doktor Kunal. Ayrıca ileride onu seçersen yemin ederim ben hiç üzülmem Mişti. Seni çok seviyorum Mişti. Ve hep seveceğim. Bunu unutma. Hem de çok seveceğim.
Benim için en önemlisi senin mutluluğun ve annenin mutluluğu. Eğer siz mutlu olursanız ben de mutlu olurum.
Molly kızım, Kunal başka bir şey söyledi mi? Yani Nandini hakkında veya birlikte oldukları zamanla alakalı.
Hayır anne, Kunal hiçbir şey söylemedi.
Bana sorarsanız, Kunal'ın eski eviyle ilgili hatıralarını tazeler. Ona oradaki hayatını hatırlatırsak o zaman belki hafızası yerine gelir diyorum.
Evet, yapabiliriz bunu. Molly, Doktor Kunal'ın durumunda ilerleme olduğunu söylemişti. Artık baş ağrısı yok. Panik ataklar da bitti. Belki deneyebiliriz artık.
Evet anne, haklısın, deneyebiliriz ama nasıl? Yani Kunal ve Nandini son 6 yılda neler yaptı bunu bilmiyoruz anne. Nerede, nasıl yaşadılar hiçbir şey bilmiyoruz. O son 6 yılda hiçbirimiz yoktuk ki Kunal'a nasıl anlatacağız bunları?
Bilmiyorum, evet ama Pari biliyor. Sonuçta onlarla birlikteydi, değil mi? Pari bize yardım edebilir.
Evet anne, haklısın sanırım. Pari yardım edebilir.
Pramila, kimmiş bak. Pasta mı?
Pasta mı? Vay canına, muhteşem görünüyor.
Evet.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Vay! Sabah sabah pasta ha? Sabahın bu saatinde kim pasta gönderir? Kimsenin doğum günü filan da değil.
Bir bakalım. Mişti, Pari ve İşhan'dan teşekkürler.
İşan neden pasta göndermiş?
Çünkü bizi pikniğe İşhan götürdü Kunal. Hem kızları Pari ve Mişti de güzel zaman geçirdi. Bu yüzden işte. Ne kadar ince bir hareket değil mi?
Aynen.
Pasta masada duruyor. Peki siz ne bekliyorsunuz? Bana derhal bir dilim kesip hemen verin lütfen, tamam mı? Eğer güne tatlıyla başlarsak bütün günümüz tatlı geçer. Bıçak nerede ha?
Pramila.
Doğru olanı yaptı işte.
Teşekkür ederim.
Vay canına. Büyük anne.
Teşekkür ederim.
Molly, bu senin en sevdiğinden. Çikolatalı naneli. Pastanelerde hazır bulunmaz bundan. Özel sipariş üzerine yapılır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.